Tamam. Bu granitlerin fiyatlarını da geçsinler bize hemen. Yarın karşılaştırırım. Konuşuruz tamam.
Namık'ın kasasını kim karıştırdı? İçindeki paralar yok.
Nereden bilelim anne biz kim karıştırdı? Ayrıca böyle mi sorulur bu soru? Çok ayıp.
İyi, sen hiçbir şey bilme zaten. Ama ben biliyorum kimin çaldığını. Mirasta kimin gözü varsa o.
Ya yeter teyze, yeter.
Anne gerçekten ayıp ettim bu sefer ama.
İyi, sen öyle saf saf otur. Altından yatağını çekseler haberin olmayacak. Yeter Hanım bir gelsin, soracağım hesabını. Hepiniz göreceksiniz. Kesin o çaldı. Yani paradan başka bir şey gözü gördüğü yok. Yani ne hırsmış ya Rabbi, ne hırsmış. Yedi yedi doymadı. Ben de seni bekliyordum.
Hiç halim yok abla, bırak.
Başlatma şimdi halinden. Kasadaki paraları ne yaptın?
Ne diyorsun sen, ne parası?
Yalancı. Sen çaldın. Söyle, ne yaptın o kadar parayı? Ha? Kimlere dağıttın? Söyle.
Saçmalama, ne diyorsun sen, ne parası? Para falan görmedim ben.
Yalancı. Senden başka kim alacak?
Neyin kavgasını yapıyorsunuz yine ya?
Bıktım artık. Bir hırsız demediğin kalmıştı. Onu da dedim be.
Senin derdin, gücün para. Namık'a da ondan yamandın. Kim bilir ne hikayeler anlattın da yetmedi tabii, değil mi? Zaten Ferhat da sırf parası için Abidin'in önüne geçip Namık ne istediyse yaptı. Hangi işe koştuysa gitti. Sırf kardeşimin malına mülküne konmak için.
Bana bak.
Bana bak. Sen fazla oldun artık. Ne benim ne de oğlumun Namık'ın mirasına konmak için bir şey yapmaya hiç ihtiyacımız yok. Çünkü Ferhat Namık'ın öz oğlu. Öz be öz oğlu. Anladın mı şimdi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.